Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Goethe'de kursa gitmiş, online eğitimine katılmış ve en son sınavına girerek sertifikasını almış birisi olarak size naçizane bildiğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla birkaç tavsiyede bulunacağım ve ufak tefek tüyolar vereceğim. O zaman ne diyoruz? Hiç vakit kaybetmeden direkt videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bir sonraki videomuz Ö S D ile alakalı olacak ve en sonunda da Goethe ile Ö S D'yi kıyaslayacağız. Çünkü biliyorsunuz aralarında sınav sistemleriyle alakalı, sınavın içeriğiyle alakalı, puanlama sistemiyle alakalı birçok değişiklik var ve bunları beraber bir kıyaslayacağız. O zaman öncelikle şunu söyleyebilirim ki Goethe'nin kursuna gittiğiniz zaman yaklaşık seksen ders saati bir eğitim alıyorsunuz. altmış saat bittikten sonra yetmişinci saatin içerisindeyken artık konuları bitirmiş, temaların hepsini bitirmiş ve sınav odaklı ilerlemeye başladıktan sonra on on beş saati de o şekilde bitirip artık sınava hazır bir şekilde, e, kurstan ayrılmış oluyorsunuz. Yaklaşık iki üç gün sonra ya da en fazla bir hafta sonra sınava giriyorsunuz. Yani bilgileriniz tazeyken her şey hazır bir vaziyette sınava giriyorsunuz. Neden? Çünkü zaten Goethe'nin kursiyerisiniz. Daha kurs biterken sizi bilgilendiriyorlar. Diyorlar ki yani kursunuz bittikten üç gün sonra sınavınız var. Sınava katılmak isteyenler hani Goethe'nin kendi kursiyeri olduğunuz için önceliğiniz var. Ve kendi arkadaşlarınızla, kendi grubunuzla beraber sınava giriyorsunuz. Yani dışarıdan kayıt olan, yani bildiğin başka kurslara gitmiş, özel eğitim almış, internette çalışmış olan insanlarla beraber sizi sınava sokmuyorlar. Çünkü zaten kendi kursiyerleri yetiyor bir sınav için. Dolayısıyla kendi arkadaşlarınızla beraber sınava giriyorsunuz. Eğer sınavdan yeterli notu alamadığınız takdirde hocalarınızla görüştüğünüzde hemen sizi bir sonraki sınava tekrar kayıt yapıyorlar. Neden? Çünkü onların kursiyerisiniz. Yani bu tür size kolaylık sağlayabilir. Yani dışarıdan birisi olarak aradığınızda ya ben aralığın beşindeki kurs sınavınıza katılmak istiyorum dediğiniz zaman kontenjanımız yok kusura bakmayın diyebilirler. Böyle bir hakları var çünkü kontenjanları doludur. Ama kendi kursiyeri ise her türlü o kontenjanı ona yaratıyorlar. Onu söyleyeyim başta. Neyse, sınava girdiniz. Güzel de bir not aldınız. Eskiden aynı gün hemen orada sertifikanızı veriyorlarmış. Çünkü bunu konuşmuştuk orada biz. Ama şu anda kargo firmasıyla anlaştıkları için yaklaşık dört beş gün sonra, pandemiden bahsetmiyorum, pandemi sürecinden bahsetmiyorum, normal standart işleyişlerinden bahsediyorum.
Yaklaşık dört beş gün içerisinde sertifikanız elinize gelmiş oluyor. Sertifikanız geldikten sonra yapmanız gereken ilk şey güzelce üzerindeki bilgileri teyit edin. Çünkü mesela benim doğum yerim Yeşilyurt gözükürken sertifikamın üzerinde İstanbul yazıyordu. Ve bunu direkt konuştuğum zaman otomatik olarak resmi bir evrak olduğu için, bir sertifika olduğu için yani ya da resmi bir kuruma verileceği için kimliğimle örtüşmesi gerekiyor oradaki bilgilerin. Yanlıştı. Aradım e, Goethe'deki hocalarıma, durumu izah ettim. Hemen yenisini gönderdiler bana. O diğer belgede tabii ki kestim. Peki sınavla alakalı nasıl bir yol izliyorlar? İsterseniz biraz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar Goethe sınav konusunda Ö S D'ye istinaden bana soracak olursanız biraz daha kolay. Neden kolay diye soracak olursanız da Ö S D'ninkini bir sonrakinde anlatacağım. Siz kıyaslamasını yaparsınız zaten kendinizce. Örnek veriyorum, sabahleyin saat dokuzda kursunuz var. Yanınıza giderken sadece kimliğinizi götürüyorsunuz. Ö S D'deki gibi farklı evraklarla gitmiyorsunuz. Sadece kimliğinizi yanınıza alıp gidiyorsunuz oraya. İçeride zaten telefonunuzu kapatıp bir poşetin içine koyuyorsunuz. Kimliğinizi de masanın üzerine koyup Hören'den sınava başlıyorsunuz. Çünkü ilk sınav Hören, ondan sonra Lesen, ondan sonra Schreiben geliyor. Ve dışarı çıkıp bir müddet dinlendikten sonra Sprechen için tekrar dörderli dörderli içeriye giriyorsunuz. Tekrar söylüyorum, altını çizerek normal standart uygulamasından bahsediyorum. Pandemi ve pandemiden sonraki süreçten bahsetmiyorum. Pandemiden sonra da mesela sınavlarını Goethe İstanbul'da dörderli yaptı. Aralara mesafe koyarak, ama İzmir'deki arkadaşlarımızdan duyduğum kadarıyla ikişer ikişer içeri almışlardı. Yani bu tür farklılıklar gözetebiliyor kurslar kendi aralarında. Hören'den içeriye girdiniz. Yani Hören'le başladınız sınava. Normal, mesela benim kanalımdaki Hören dinleme alıştırmalarını e, dinliyorsunuzdur ya da farkındasınızdır. Sistem aynı. Arka taraftan önünüzdeki metinle alakalı bir konuşma geçiyor ve siz o konuşmaya istinaden önünüzdeki metne bakarak onun doğru mu yanlış mı, A mı B mi olduğuna karar veriyorsunuz. Aslında şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, bana soracak olursanız Hören A bir sertifika sınavında, tekrar söylüyorum, bana göre en zor bölüm. Hani herkes Sprechen'den korkuyor, hani konuşmaktan korkuyor ama Sprechen aslında en basiti. Ona da geleceğiz biraz sonra. Hören'de çünkü hem duymanız, duyduğunuzu anlamanız, hem önünüzdeki metni okumanız ve ikisini kıyaslayarak da cevap vermeniz gerekiyor Hören'den. O yüzden en zor kısım bana göre. O yüzden üzerinde daha fazla durulması gereken bir bölümdür Hören. Çünkü dediğim gibi ilk önce orada bir konuşma var. Onu dinliyorsunuz. Onu dinlerken kafanızda idrak ediyorsunuz. Kelimeleri vesaire hepsini bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. Ne konuştuklarını anlamaya çalışıyorsunuz ve önünüzdeki metni okuyarak onu da anlamaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra da alt taraftan doğru mu yanlış mı, A mı B mi C mi ya da A mı B mi onu işaretlemek zorundasınız. O yüzden bana göre en zor bölüm. Çünkü iki üç aşamalı bir bölümden geçiyorsunuz. Dinliyorsunuz, dinlediğinizi anlıyorsunuz, okuyorsunuz ve ona göre bir cevap veriyorsunuz. Bu şekilde yaklaşık on beş tane soru var. İlk beş kısım A, B olması gerekiyor. Ondan sonraki beşten ona kadar olan kısım anonslardır. Anonsları tek dinlersiniz, bir defa dinlersiniz ama diğerlerini ikişer defa dinliyorsunuz. Anonslar o yüzden çok önemli. Üzerinde durmanız gereken kısımdır o. Bir defa dinliyorsunuz ve gerçek bir anons sesi duyuyorsunuz orada. Yani iki kişi kendi arasında konuşurken ses kaydı yapılmış gibi değil. Bildiğin sanki bir havalimanındaymışsınız gibi ya da bir tren istasyonunda anons duyuyormuşsunuz gibi. Biraz daha derinden geliyor ses. Daha iyi kulağınızı vermeniz gerekiyor oraya. Onu güzelce dinledikten sonra hemen doğru mu yanlış mı olduğunu işaretliyorsunuz. Orada mesela anonslarda şaşırtmacalı sorular geliyor. Doğru mu yanlış mı olduğunu soruyorlar size. Tekrar onuncu sorudan sonra on bire geçiyorsunuz. on birden itibaren de A, B, C olarak işaretliyorsunuz. Yine aynı şekilde ikişer defa dinliyorsunuz. Dinlediğinizi anlıyorsunuz. E, metine göre A mı, B mi, C mi olduğuna karar verip işaretliyorsunuz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir süre içerisinde on beş soruyu bitirmeniz gerekiyor. Hören'i bu şekilde bitirdikten sonra geçiyorsunuz Lesen'e, okuma kısmına. Orada da birinci sırada ilk beş soru tamamen şeyden oluşur. Bir mektup ya da bir e, e-mail'den ya da bir S M S'ten oluşur. Oradaki o S M S'i, e-mail'i okursunuz. Ona göre altta verilen cümlenin doğru mu yanlış mı olduğuna karar verirsiniz. Yaklaşık beş soruyu bu şekilde bitirdikten sonra altıncı sorudan itibaren şeylere başlarsınız. Web siteleri vardır. İki, yukarıda bir cümle verir sana. Der ki e, Almanya'da bir ev arıyorsun ya da işte ne bileyim Münih'te bir ev arıyorsun der. Soru budur yani. Münih'te bir ev arıyorsun. Alt tarafta da iki tane ilan vardır. Bir tanesinde yine ev lafı geçer ama ev eşyası satan bir firmadır. Bir tanesi de emlakçının kartvizitidir ya da web sitesinin ilanıdır. Orada da yeni ev, kiralık ev vesaire bir şeyler yazar. Siz yeni bir ev aradığınıza göre aşağıdaki ilanlardan hangisinin doğru olduğuna karar vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi şaşırtmacalı soru da çok çıkıyor orada. Neden? Çünkü ev eşyası satarken de yine orada Neu geçer, yine orada Wohnung geçer, yine orada bilmem ne geçer. Onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kelime avıyla bazen çözemiyorsunuz olayları. Yaklaşık on tane soruyu da bu şekilde bitirdikten sonra yaklaşık ne dediğim gibi yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Hören ve Lesen'i bitirmiş oluyorsunuz. En son birçoğunuzun korktuğu Schreiben kısmına geliyor. Yani mektup yazma olayına giriş yapıyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum ki bir önceki videomda da, yani bir önceki video derken A bir sertifika sınavlarıyla alakalı tüyo videom vardı benim. Orada özellikle bahsetmiştim zaten. Arkadaşlar bakın, şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın.
Her şeyin bir kolayı muhakkak vardır. Neden? Çünkü biliyor musunuz? Schreiben kısmı iki bölümden oluşuyor. Bir tanesinde form dolduruyorsunuz, bir tanesinde mektup yazıyorsunuz. Form doldurma kısmı beş puan, mektup on puandan oluşuyor. Goethe'den bahsediyorum. Yukarıda bir metin verirler size. iki ya da üç satırlık. Birkaç bilgi vardır orada. O bilgilerle alakalı aşağıdaki formu doldurmanızı isterler sizden. Derler ki işte örnek veriyorum. Özgür Kara yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen altı İstanbul doğumludur. Almanya'ya işte Almanca kursuna gitmek istiyor. Bununla alakalı Almanya'daki bir dil kursuna kayıt olması gerekiyor. Alt tarafta bir form vardır. Orada işte Özgür'ü vermiştir, Kara'yı ister. yirmi Aralık'ı vermiştir, tarihi ister. Cinsiyetimi vermiştir. Cinsiyet olarak ister benden erkek mi kadın mı olduğumu. Mesela tarihler falan da olabilir orada işte. Yazın Haziran'dan Ağustos'a kadar bir kurs yapmak istiyor gibi. Alt tarafta Haziran'ı vermiştir, Ağustos'u ister. Ya da Haziran biz Ağustos diye bildirmeniz gerekiyor. Böyle bir form dolduracaksınız. Yani aslında yukarıda verdikleri bilgileri aşağı indireceksiniz. Tek yapmanız gereken bu. Yukarıdaki o kelimeleri bulmanız gerekiyor orada. beş puan. Hadi en kötü ihtimal bir tanesini yanlış yaptınız, dört puan aldınız oradan. Yani on beş üzerinden dördü aldınız bile. Geçiyorsunuz aşağıdaki mektup kısmına. Size ilk önce iki satırlık bir, ortalama iki satırlık bir metin verirler. Derler ki, yine yukarıdaki örneği vereyim. Bu sene yaz aylarında, Haziran ve Ağustos aylarında Almanya'da bir dil kursuna gitmek istiyorsunuz diye bir metin verirler size. Alt tarafta der ki, Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsun? E, alt tarafında ikinci soru olarak sana derler ki, e, kurs ücreti ve sertifika ile alakalı sorular vardır. En altında da işte tarihleri verir. Size bununla alakalı karşı tarafa bir mektup yazmanızı ister. Metni veriyor. Alt tarafta da mektupta yazmanız gerekenleri ya da sormanız gerekenleri zaten size bildiriyor. Zaten yukarıya ilk önce bir Sehr geehrte Damen und Herren diye giriş yapıyorsunuz. Çünkü resmi bir bilmediğiniz, tanımadığınız birisine yazıyorsunuz mektubu. Oraya o şekilde bir girişi yapıyorsunuz. Alt taraftan ilk Warum schreiben Sie'yi yazacaksınız. Zaten yukarıda verilmiş size. Zili çekimleri ich'e göre, yani bana kendime göre çekimleyip aşağı indiriyorum. Warum schreiben Sie'yi bitirmiş oluyorum zaten. Girişi yaptım. Warum schreiben Sie'yi yaptım. En kötü ihtimal ikisini yapamıyorum, aklıma bir şey gelmedi. Alt tarafa işte Ich bitte um Antwort, sorularıma cevap verirseniz sevinirim. Mit freundlichen Grüßen yazıyorsunuz. Onun altına isminizi yazıyorsunuz.
En kötü ihtimal dört puan aldınız zaten. dört puanı, beş puanı aldınız zaten orada. Sadece iki soruyu sormadınız. Mektubun geri kalan her şeyini hallettiniz. Zaten ortalama dört beş puanı alıyorsunuz. E, dört puan da öteki taraftan almıştınız. Etti size dokuz puan. dokuz çarpı bir nokta altmış altı yaptığınız zaman ortalama sizi kurstan, o bölümden, yani Schreiben kısmından geçirecek puanı aldınız. Ya da azıcık böyle bir mantığını kullanan insanlar, o an heyecanlanmayanlar için söylüyorum bunu. Yani heyecan yapanlar zaten aklına gelmiyor bu tür şeyler. Aha bittim ben, ne yapacağım, ne edeceğim, işte ben bunu ne yapacağım, ya neydi, nasıl soru sordum. Direkt bu şekilde bitiriyor zaten o bölümü. Ama azıcık böyle bir heyecan yapmayanlar, lan ne yapsam ben oraya diye düşünenler, Hören ve Lesen kısmında yaklaşık otuz tane soru var. Orada muhakkak senin ihtiyacına uygun bir soru kalıbı vardır. Al onu bu tarafa aktar, çekimle istediğin soruyu sormuş oluyorsun zaten. Birazcık düşünmek lazım. Senin orada kurs ücretini, kurs tarihini ya da ona benzer bir soru sorman gerekiyor. Ama diğer tarafta yak-, önünde geçmiş olduğun bölümlerde yaklaşık on beş tane Hören'de, on beş tane Lesen'de zaten soru var ve soru kalıbı var. Soru işaretli. Al onlardan bir tanesini, iki tanesini çekimle. İstenilen istenilen şeye göre. Bitti. Her türlü geçtin Schreiben'i. Söyleyecek başka bir şey yok yani. Azıcık bir mantık çerçevesinde hareket edersen ve heyecan yapmazsan Lesen ve Schreiben kısmını çok rahat bir şekilde bitirirsin. E, Hören'de dediğim gibi birazcık daha fazla alıştırma, daha fazla örnek çalışman gerekiyor. Çünkü kulağının aşina olması gerekiyor. Söylüyorum yani, demin de bahsetmiştim. Hem dinlemen, hem dinlediğini algılaman, hem önündeki yazıyı okuyup ona göre bir karar vermen. A mı B mi doğru olduğuna ya da doğru mu yanlış mı olduğuna. En zor kısmı oraya odaklanın. Ondan sonrası zaten Lesen dediğim gibi bir şekilde atlatıyorsunuz. Schreiben zaten her türlü gidiyor. Ve ondan sonra dışarı çıkıp derin bir nefes aldıktan sonra bir iki saat bekliyorsunuz. Sprechen için içeriye davet ediliyorsunuz. Kanalda Sprechen'le alakalı yaklaşık üç tane Goethe'nin, Ö S D'nin ve Telc'in sınav örnekleri var. Oradan güzelce bakabilirsiniz. Sistem aynı sistem. İki tane öğretmen oturur. dört kişi de karşısına dizilir. Öğretmen kesinlikle Türkçe konuşulmaz orada. O sınava başladığınız anda Türkçe bitmiştir. Çıkana kadar, yani öğretmen bitti diyene kadar Türkçe konuşulmaz. En son tabii çıkarken herkes birbiriyle konuşabiliyor, sıkıntı yok. Öğretmen ilk önce kendini tanıtır. İş arkadaşını tanıtır. Ondan sonra önünüze bir kağıt koyar. İşte Name, Alter, Sprechen, Wohnort falan filan, o standart olan şeyleri.
Ona göre kendinizi tanıtmanızı ister. İlk önce kendisi Beispiel diyerek başlar, örnek diyerek başlar, kendisini tanıtır ve birinci sıradakinden rica ederek başlatır. Başlarsın işte Mein Name ist Özgür Kara, ich bin vierunddreißig Jahre alt, ich spreche Türkisch und etwas Deutsch falan diye anlatırsın. O yedi kısımlık bölümü sular seller gibi ezberlemiş gidiyorsun zaten. Bitirdin. Senin kendini tanıttıktan sonra alfabeye hakim olup olmadığını öğrenebilmek için de bir şeyi kodlattırır. Sana Almanca olarak der ki eşinin ismi ne? Sen dersin ki Serap. Buchstabieren Sie das bitte Serap der mesela sana. Sen direkt orada işte S, E, R, A, P diye kodlarsın. Senin alfabeye hakim olup olmadığını anlar oradan. Daha sonra bu kısmı bitirdiğinde senin rakamlara hakim olup olmadığını öğrenmek için de eşinin yaşını sorabilir, posta numaranı sorabilir, apartman ev numaranı sorabilir ya da telefon numaranı sorabilir. Bu dördünden haricinde çok fazla bir şey gelmez zaten o kısımda. Orada numarayı kodlarsın. Hakim olup olmadığını göstermek için. Ondan sonra seninki biter. İkinci arkadaşa geçersiniz. O bittikten sonra üç, dört derken öğretmen der ki tamamdır. Birinci kısım bitti. Tabii ama bu arada öğretmen sürekli not alır. Yanındaki iş arkadaşı da aynı şekilde sürekli not alırlar. Senin telaffuzuna bakarlar, senin e, cümleleri düzgün e, senin cümleleri düzgün kurup kurmadığına bakarlar. Bilgilerinin doğru olup olmadığı onları çok fazla ilgilendirmez çünkü. Senin hangi dilleri konuştuğunu bilmezler. Senin kaç yaşında olduğunu önündeki şeye bakarak sormazlar. Kimliğinize bakıp sormazlar yani. Sadece sizden o bilgileri isterler. Bunları biliyor musun gibisine, kendini tanıtabiliyor musun gibisine. Daha sonra o kısım bittiğinde ikinci kısma geçersiniz. Öğretmen ilk önce Beispiel diyerek kendisi yapar. Yanındaki iş arkadaşına sorar. Ortadaki masada kartlar vardır. Ve hepsinde bir tema vardır. Kartı çeker yerden, temaya bakar. Einkaufen. Altında da Apfel. Yanındaki iş arkadaşına elma ile alakalı alışveriş sorusu sormak zorunda. Bunu unutmayın. Elmayı gördün. Elma ile alakalı başka saçma sapan bir soru sormayacaksın. Tema Einkaufen ise Einkaufen'le alakalı, yani alışverişle alakalı arkadaşına elma ile ilgili bir soru sormak zorundasın. Elmayı nereden alabilirim? Elmanın kilosu kaç para ya da elma kaç para diye sorabilirsin yani. Was kostet ein Kilo Apfel? Bitti bu kadar. Arkadaşın da fünf Euro der. Sen sorunu sormuş, arkadaşın da cevabını vermiş olur. Gibi yani bu temalar ve e, altındaki şeyler çok önemli. O yüzden sana hem tema hem de altına bir tane o temayla alakalı bir nesne verirler. Tema ve nesne ikisini birleştirerek soru sormanı ister çünkü senden. Birinci kısım budur. Bir soru sorarsın arkadaşına, o cevap verir, o yerden bir kart çeker, o tema ve altındaki nesneyle alakalı arkadaşına soru sorar. En son dördüncü arkadaş kartını çeker, sorusunu sana sorar.
Sen cevabını verirsin. Bir soru, bir cevabı bitirmiş olursun. Ve ikinci kısma geçersin. İkinci kısımda da yine aynı şekilde bir tema ve bir nesne vardır orada. O temayla alakalı ikinci sorunu da arkadaşına sorarsın. Arkadaşın ötekine sorar, üçüncü dördüncüye sorar, dördüncü tekrar sana sorar. İki soru, iki cevap bitirmiş olursun. Her soru iki puan, her cevap bir puandır. Yani ikinci bölümü bitirdiğin zaman iki, dört, altı puan alırsın. Daha sonra öğretmen der ki bir ikinci kısım bitti, üçüncü kısma başlıyoruz. Üçüncü kısım için de yine aynı şekilde yerden bir kart çeker. Üçüncü kısmın ismi soru cevap kısmı değildir. Rica ve reaksiyon kısmıdır. Bunları karıştırmayın. Birinci kısım kendinizi tanıtma, ikinci kısım soru cevap, üçüncü kısım rica ve reaksiyon kısmıdır. Arkadaşınızdan bir şey rica edersiniz, o da bir reaksiyon gösterir. Ha okey, ja gerne, ja natürlich, e, nein tut mir leid gibi bir reaksiyon verir size. Ha ya gibi. Öğretmen yine aynı şekilde yerden bir kart çeker ve o kartla alakalı arkadaşına bir soru sorar. Kartı çekti, pencere çıktı. Arkadaşından rica olarak bana bir pencere alır mısın diyecek hali yok. Pencereyi açar mısın, pencereyi kapatabilir misin? Bu kadar. Arkadaşı da ja gerne der, ja natürlich der. Biter. Sen arkadaşına bir ricada bulundun. O da aynı şekilde sana bir reaksiyon gösterdi, cevap verdi. Ben tele, ben kartımı çektim yerden. Öğretmenin Beispiel'i bitti. Sıra bana geldi. Birinci sırada benim çünkü. Yerden bir kart çektim. Benim şansıma da televizyon çıktı. Arkadaşıma bana bir televizyon alabilir misin diyebilirim. Alınabilecek, yani hediye edilebilecek bir şey. Arkadaşıma televizyonu kapatabilir misin ya da televizyonu açabilir misin gibi üç tane ricada bulunabilirim. Arkadaşım da bana der ki ben mesela ona demişim de bana bir televizyon alır mısın? Nein tut mir leid. Nein Entschuldigung. Bitti. Bu kadar. Devamını getirmek zorunda değilsin çünkü. Yani hayır kusura bakma ya da hayır özür dilerim dediğin zaman neden, warum demezler yani. Sen ricada bulundun, arkadaşın da ona göre bir reaksiyon gösterdi. İkinci arkadaşım yerden kartını çeker. Arkadaşına bir ricada bulunur. O diğerine yapar. En son dördüncü arkadaşım yerinden kartını çeker, bana sorar. Ben de ona göre e, evet veya hayırla alakalı bir cevap veririm. Birinci kısmı bitirmiş oluruz. Aynı şekilde yerden bir kart daha çekerim. Benim şansıma ne çıktı? Bulaşık makinesi çıktı. Ya da kapı çıktı. Kapıyı açabilir misin? Kapıyı kapatabilir misin? Diye bir ricada bulundum. Arkadaşım da bana cevap verdi. O ona verdi. O ona derken en son dördüncü arkadaş bana bir ricada bulundu. Evet veya hayırla alakalı bir cevap verdim. Sprechen bölümü bitti.
Birinci kısım kendini tanıtmadan üç puan alıyorsun. İkinci kısımda aynı şekilde altı puan alıyorsun. iki soru iki cevap yaptın. iki, dört, altı puan yapıyor. Aynı şekilde altı puanı da rica ve reaksiyon kısmından aldın. on iki. üç puanı da birinci kısımdan aldın kendini tanıtmadan on beş puan. on beş çarpı bir nokta altmış altı yaptığın zaman yirmi beş puana tekabül ediyor. Bu kısımda böyle bitiyor. Yani ha, şunu da söyleyeyim. Kartı çektiniz, şansına ne geldi? Çamaşır makinesi geldi ve çamaşır makinesiyle alakalı arkadaşına bir ricada bulunamadın. Gelmedi o an aklına. Çamaşır makinesini açabilir misin? Çamaşır makinesini kapatabilir misin gibi bir e, rica edemedin arkadaşından. Kaldın öyle. Öğretmen birazcık bekler seni. Ondan sonra uyarır, soracak mısın, rica edecek misin gibi. Sen o anda e, nein dersen ya da işte tut mir leid dersen, Entschuldigung dersen, ich weiß es nicht dersen öğretmen kartı alır, senin yerine arkadaşına soru sorar. O cevaplar bir puanını alır, sorun yok ama sen soramadığın için iki puanını alamıyorsun. Ve şöyle bir şey var. Yanlış doğruyu götürmüyor. Yani yanlış yapmak ya da yapmamak senin doğrularını etkilemiyor. Orada o soruyu soramadığın için iki puanını alamazsın. Sadece bu. Ya da arkadaşın sana bir soru sordu. Çok saçma karma karışık bir soru sordu, anlamadın. Cevap veremedin, bir puan alamazsın. Yapacak bir şey yok. Bu o kadar korkulacak bir şey. Yani on beş üzerinden dokuz on aldığınız zaman o kısmı geçebiliyorsunuz. O kısımdan artık e, bölümü geçmiş sayılıyorsunuz. Düşünün yani. Ona göre kendi matematiğinizi, kendi hesabınızı yapabilirsiniz burada. Dediğim gibi arkadaşlar aslında biraz çalışmayla ve özveriyle üzerine düştüğünüz zaman aşamayacağınız bir konu değil. Yani önemli olan birazcık altyapıyı alabilmek, yani bilen birisinden size cümleyi nasıl kurabileceğinize, soruyu nasıl sorabileceğinize ve nasıl cevap verebileceğinize dair birazcık bir şeyler öğrendiğiniz zaman üstesinden gelemeyeceğiniz bir olay değil A bir öğrenmek. Çünkü A bir giriş seviyesi ya, düşünün Türkiye'deki anaokulu seviyesinde bir eğitim alıyorsunuz. Ama tabii yaşın vermiş olduğu etki, kafaların dolu olmuş olduğu etki, yabancı bir dil, bugüne kadar ağız alışkanlığınız yok, duymamışsınız. Hepsini birleştirdiğiniz zaman tabii ki çoğu insanın başaramayacağı, atlatamayacağı bir bölüm yani. Ama e, ne kadar erken başlarsanız, ne kadar çok alıştırma yaparsanız, akşam olduğu zaman aman deyip oturacağınıza biraz Almanca dizi, Almanca başka bir müzik falan dinleyip kulağınızı aşina etmeye çalışırsanız o kadar iyi olur. Mesela Bundan birkaç video sonra şey yapmayı düşünüyorum. İnternette gerçekten bu A bir seviyesinde çok güzel iki üç tane dizi var. Onları tavsiye edebilirim size. İşte bir tanesi yedi sekiz dakikadan oluşan yaklaşık on on iki bölümlük bir dizi. Nevin diye bir karakter var, orada Türk. Almanya'daki hikayesini anlatıyor onun. Yine aynı şekilde bir tane Nico karakterimiz var. Almanya'ya geliyor. Havalimanında çantasını kaybediyor. Ee, onun başından geçen olayları anlatıyor ama A bir seviyesinde çok e, düşük bir modda anlatıyor bunları. Anlayabilmenizi sağlıyor. Birincide çok fazla bir şey anlamıyorsunuz. İkinciye geçtiğiniz zaman aa diyorsunuz, anlamaya başlıyorsunuz bazı şeyleri. O yüzden bu tür şeyler de önemlidir. Yani arkadaşlar benim size naçizane tavsiyelerim bunlar. Özellikle Schreiben bölümünden kesinlikle korkmayın. Yani sizi korkutmasın o bölüm. Biliyorum birçoğunuzun korktuğu bölümlerden bir tanesi Sprechen. Ya işte orada arkadaşlarım olacak, öğretmenim olacak, bilmem ne olacak, ben nasıl konuşacağım orada, işte kendimi anlatamam, heyecan yaparım, bilmem ne. Heyecan yaparsan zaten bitmiştir o sınav senin için. Bekleme o kadar orada, çık git yani, zaten geçemeyeceksin. Unutmayın, Sprechen her türlü geçebileceğiniz bir bölüm ve içeriye girdikten sonra heyecanınızı yendiğinizde çatır çatır geçebileceğiniz bir bölüm. Schreiben keza öyle. O mektup yazma olayında kopya çekebilirsiniz. Hören'den, Lesen'den sıkıntı yok. E zaten dört beş puanı da siz şeyden aldınız. E, formdan aldınız. İsminizi yazdınız, ricada bulundunuz, işte cevap verir misiniz diye alt tarafa işte selamlamanızı yap, yazdınız, isminizi, soy isminizi yazdınız. Zaten iki üç puanı oradan alıyorsunuz. E bir de bir yukarıdaki çekimlemeyi, yukarıdaki işte varumu aşağı indirdiniz, çekimlediniz. bir iki puan da oralardan alıyorsunuz. dokuz on puan. Her türlü yani kendinizi yormadan, kasmadan, zorlamadan alıyorsunuz. Tek kafanıza takmanız gereken kısım Hören'dir. Bunu zaten sınava girdiğiniz zaman anlayacaksınız. Benim bu konuyla alakalı olarak sizlere naçizane tavsiyelerim, söyleyebileceklerim bundan ibaret. Sınava giren arkadaşlarım bu konularda biraz daha böyle dikkatli ve özverili olursa ve söylediklerime azıcık da olsa, bir nebze de olsa kulak kabartarak oraya gittikleri zaman zaten o şekilde olduğunu anlayacaklar. Bir sonraki e, bu A bir sertifikası ile alakalı videomuzun konusu da Ö S D olacak. Aynı şekilde şu an nasıl size bu Goethe'nin sınav sistemini ve Goethe'nin kursuyla alakalı bilgiler verdiysem aynı şekilde Ö S D'yi yapacağız ve en sonunda da Goethe ile Ö S D'yi kıyaslayacağız. Arkadaşlar, konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız da gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. Bir ein, iki zwei, üç drei, dört vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.